Sallanmak istemiyor musun? Neden? O zaman in ablam binsin.
Anne korkuyorum.
Korkuyor musun? Tamam in ablanı salla hadi bakalım.
Sus bağırma. Allah'ım ya.
İn de ablanı salla hadi anneciğim. Geç ablanın arkasına.
Ayıcık. Ayıcık şey ya.
Hızlı mı salla? Ama dikkat et yüzüne çarpmasın.
Anne yüzüne çarpan ne kadar yavaş.
Yavaş mı sallıyorsun? Hadi hızlan hızlan.
Anne bu kadar yavaşlık ne olacak?
Küçücük sallıyor değil mi?
Evet. Anne baksana bu ne? Bu benim için bir Evet sen korksan.
Ben sallayayım mı? Efsane çık kızım oradan.
Aa! Anne sen yapınca korkuyorum.
Korkuyor musun?
Dur anne biraz yavaşlasın.
Efsane yüzüne çarpar.
Anne biraz yavaşlasın.
Tamam hadi sallamayayım da yavaşlasın. Sen de mi sallanmak istiyorsun?
Ben biliyorum ben. Yavaş yavaş.
Bak ablan kendini nasıl sallıyor.
Yavaş. Anne ben köpek sanırım ben büyüğüm.
Sen de mi sallanmak istiyorsun?
Ama yavaş yavaş.
Tamam ablanın montunu bırakayım şöyle.
Anne terliğim çıktı.
Tamam anneciğim ya. Ay Ela terliğim buraya fırladı.
Oha.
<laughs>
Getir.
Al bakalım giyebilecek misin?
Bilmiyorum.
Yavaş ol.
Baba. Ay. Anne terliğim fırladı.
Hazır mısın Efsa Lina?
Anne yavaş ya.
Tamam yavaş sallıyorum.
Anne sen ne kadar da korkakmış.
Sen de hızlı sallarken anne yavaş anne yavaş diyordun. Şöyle önünüze geçeyim.
Anne nasıl açacağım ya? Şu terliği fırlayacak gibi. <laughs>
İsterseniz tahterevalliye de binebilirsiniz. İyi mi Efsa Lina hızı böyle?
Anne biraz daha ittir ben yapayım.
Hızlı mı sallayayım?
Bir tane ya.
Tamam gel bakalım.
Geldim. Bak. Tamam şimdi ben kendim Anne.
Yeter mi? Uyuyor musun? <laughs>
Anne gözlerimi açalım.
İsterseniz tahterevalliye binelim.
Evet binelim.
Ne oldu? Yapma anneciğim.
Anne ben burada kilitli kaldım.
Kilitlendin mi?
Evet.
İnecek misin? Yavaş yavaş kızım.
Ben iniyorum.
Efsane kayacaksın. Durduralım.
Anne buradan terliğim çıkıyor.
Gel hadi. Hadi bir de tahterevalliye binin bakalım. Bak burada var.
Tamam. Aa.
Koş Efsa koş. Önce Efsa bindi.
Ah.
Gel hadi buraya in. Ona mı? Tamam mora binecekmiş anneciğim.
Tamam.
1, 2, 3. <laughs> Ağırmış bu Efsa Lina.
Ben binerim, elini çek bakalım.
Bin bakalım.
İndi. Ne yapayım, yavaş sallıyor, bana bak be.
Hızlı mı yapsın?
Ana terliğim çıkacak. Anne hani bir kere ben buradan korkuyordum ya.
Evet Efsa, Ela hadi Efsa'yı üst tarafta tut.
Abi Bırak ya, tamam.
Üstte mi kaldın annem? <laughs> Hadi biz de Ela'yı üst tarafta tutalım mı? Hadi 1, 2, 3. <laughs> Yukarıda kaldı Ela. <laughs>
Bulutlara çıktım. Şimdi Efsa kaldı.
Yardımcı olayım mı?